Arkadaşlar bugün sizlere aldığımız yeni bir şey göstereceğim.
Ben de göstereyim.
Ama şu anda hemen almayacağım onları, yavaşça alacağım. Çünkü kendileri fazla ses çıkartıyor ama canlı değil.
Canlı.
Şöyle yavaşça aldığımızda.
Canlı olsaydı konuşurduk.
Dur şunları ayıralım.
Bir tane küçük dilim var, bir tane büyük dilim.
Dur bunlar birleşik, biz ayıralım gelelim. Evet arkadaşlar, bahsettiğimiz şeyler bunlardı.
E, bak.
Bunları da birleştirebiliyorsunuz. Dur Aziz, bir tanesini ver.
Yani
Kırmızıyla mavileri böyle birleştirebiliyorsunuz. Biliyorum dünyanın en dandik lightsaber'ları. Bunlar da lightsaber. Siz ışın kılıcı diyorsunuz ama dünya en kalitesiz lightsaber'ları değiştireceğiz.
hayır, bu güzel lightsaber'lar. Yani ikili.
Böyle birleşebiliyor.
İkili güzel.
Şey
Lucica mi tabi.
Dark Darth Maul'unkine benziyor mu? Benzemiyor. Çünkü pek benzemiyor. Çünkü burası ve burası kırmızıydı.
Wow.
Ve bugün Aziz'in doğum günü. Ona da bir scooter aldık. Onu da getiriyorum. O da bu.
Aynen. Güzelmiş ama.
Işıklı.
Ama Buğlem'inki kötü, benimki güzel.
Şöyle arkadaşı böyle. Şey böyle buradan böyle. Bak Aziz.
Can bu.
Video dışında ne konuştuk biz?
Özür dilerim. Sana bir şey söyleme.
Şey böyle buradan.
Ama ben Buğlem'i sevmiyorum. Ne biliyor musun? Çünkü o benden, o da beni de sevmiyor.
Hı. Burada butonlar var. Bunlardan şeyi ayarlıyoruz. Şu koltukta yeni.
Yani bir şey yapıyor. Şurada bir buton.
Dur be Aziz, sus. Bak hala konuşuyorsun. Şunu şöyle ayar işte küçültebiliyoruz.
Ayağını koyuyor.
Arka, arkasında şöyle bir fren var. Buna basınca durduruyor. İşte böyle bir şey.
Ama durdu. Kork korkursan durdurmak için.
Ve
La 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 la. Görüşürüz.
görüşürüz. Dur. Klasik soruyu sormadım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanal, videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Video dışında konuşacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.